Sevgili YouTube, sevgili YouTube filozofları, yeni bölümümüze hoş geldiniz. İyi seyirler. Çok uzun sürüyor ya. Hala çalıntı malları satamadım kimseye. Ve bu benim canım sıkıyor.
Your skin's as pale as the snow. You scared of sunlight or something?
Ya abla sen cildimi nereden görüyorsun? Kurban olayım. Yani nereden gördün cildimi?
Oh, happened? What happened?
Hı? Gözüm bile kapalı lan. Ben bile önümü nasıl görüyorum bilmiyorum ya.
Hmm?
Çok tuhaf.
Sorry. Just thinking about my experiment.
Deneyimine hiç bulaşmıyorum şimdi. Başımıza Nikola Tesla mı kesileceksin ya?
Remaining gemstones over here.
Gerek yok. Ha, şurada, şurada mezar var şimdi. Mezara gidiyoruz. Şu tatlış mezarımızdan. Umarım bu şekilde de açılıyordur. Demin açılıyordu. Tersten çünkü. Ama kolla açıldı. Ha düğme. Okey. Okey. Güzel güzel. Teknoloji güzel. Diyorum bunlar parası varken tüm parayı sığınaklarına basmış yapmak için sonra tıt. Sonra para suyunu çekmiş.
Wanted to say
Hocam beni ölüme yolladınız ama ölmedim.
Word on the street is Golden Glow's been hit. Good job, lad. Let me take a look at what you found. Aringoth sold Golden Glow? What's that idiot thinking?
Ya satmış.
He has no idea the extent of Maven's fury when she's been cut out of a deal. But I'm certain he'll find out. If only the parchment had the buyer's name instead of this odd symbol.
Ama ya işte paraları varken burayı yapmışlar. Sonra paraları bitmiş.
Any idea what that might be?
Bu yani. Çünkü böyle gizli dolaplar, mezarının altından girişler falan. Mükemmel yani.
Blast. Well, I'll check my sources and speak to Mercer. But for now, you're off to speak to Maven Blackbriar.
E, kontrol et kral kaynak. Bana mı güvenmiyor, mektuba mı anlamadım ama.
She asked for you by name.
Beni mi? Peki.
Don't sound so eager. It's not a social visit. It's business.
İş meselesi mi?
That's between you and Maven, and I prefer to keep it that way. Don't worry about it. Maven's business dealings usually involve quite a bit of gold for her people.
O hayli altın. Hayli altın üç yüz altından yüksekse sevinirim. Çünkü üç yüz altınsa bak çıkar giderim ha bu loncadan. Evet hazır konusu açmışken.
Ah, of course, your pay. <laughs> You're smart as a whip, lad.
Lan bir kadın diyorlar, bir delikanlı diyorlar bize.
Keep doing right by us, and there's plenty more where that came from.
Ben cinsiyetimi algılayamıyorum artık.
Until next we meet, lad.
Bir şey diyeyim mi ya? üç yüz altın... Ya tamam görev kolaydı da fark edildikten sonra üç yüz altının üstünde bir meblağlık bir şey oldu. Ne oluyor lan orada?
Hiç fark edilmesem üç yüz altın çok güzeldi. Kolay iş diyecektim de. Fark edildiğimde biraz acı çektim. Benim yatağım nerede ya? Yatağımı mı kaldırdılar? Ha şu. Böyle iki üç uyuyalım, level atlayalım. Orada canım çok gidiyor. Mesela can vereceğim. Bu sefer sağlık vereceğim. Şimdi hırsız loncasındayız. Aa, kilit açma altmış oldu. Sandıklarda daha fazla altın bul özelliği açabiliyorum şu an. Ya da şimdi birinin cebinden şunu çal falan der mi ya? Şu kaç istiyor? Bu da otuz istiyor. Bunu der mi? Benim aklım şu an onda öyle bir şey diyorsa bunu açmak lazım. Çünkü hırsızız hani. İlla masadan sandıktan çal değil de şunun cebinden çala da gider ki ilk görevimiz şunun cebinden çal göreviydi. Onu yapmaya başarmıştık aslında. Onu yaptıysak gerisini de yaparız herhalde. Çifte fırtına ne ya? İkili silah saldırıları. Hangi güç? Geride yapılan. Bu ne? Bu ne? Bu. Hançerle ilgili bir şey görmedim ben. Hançer özelliği görsem aslında. Hançer kılıca mı geliyor? Sonuçta küçük bir kılıç. Yani hançer dediğimiz şey küçük bir kılıç. Mantık çerçevesinde. Ocaklarda çelik zırh ve silahları oluşturabilir ve onları iki kat geliştirebilir. Yeni tılsımlar. Başkalaşım kullandığımı zannetmiyorum. İyileşmeyi çok fazla kullanmıyorum. Yıkım çok kullanıyorum. <coughs> İki elimde de aynı yıkım büyüsünü kullanırsam büyünün etkileri daha güçlü bir türüne dönüşüyormuş. İlgi çekici. Bu ilgi çekici. <clears throat> Sanırım öyle yapacağım çünkü vampirlikten dolayı büyü çok kullanmaya başladım. Ve vampirlik büyülerinin çoğu yıkım. Yanlış bilmiyorsam bir bakacağım. Büyü, güçler. Vampirin ziyafeti büyüymüş sadece. Ama bunlar da güçlerde. Bunlar herhangi bir büyü sınıfında değil. Orada üç ejder ruhum olmuş.
Silahsızlandırmayı alacağım ya. Açacağım. Lazım olabilir. Yıkım. Ben ateş kullanıyorum. Kıvılcım kullanıyorum. Kan emme büyüsü, vampir büyüsü de yıkımda ben yıkıma yükselteceğim. Çift büyü yapacağım. Uzaktan ikisini de aynı basarsak daha etkili oluyormuş. <clears throat> Şurada denesem sıkıntı olur mu? Oo, aduket yapıyor. Normalde böyle böyle yapıyorduk. Şimdi böyle oldu bak, güzel oldu. Güzel. Güzel. Bayağı güzel. Bir dakika ya, ben biriyle konuşacaktım. Ben, ben biriyle konuşacaktım sanki. Buradan mı? Yok lan, bu dışarı gidiyor. <sighs> Nerede bu Karafında, nerede? Karafında. Ne yapacağım ben burada gezip şu mu ki?
Don't you have better things to do than disturb me?
Buradan mı ki? Bu geldiğimiz yol değil mi ya? Dışarıda mı ki? Ben o kapının arkasındadır diye düşünüyordum. Değilmiş demek ki.
Brynjolf, eh? Let me guess. He just plucked you off the street and dropped you in
Yok, Karafında.
So you're the new recruit, huh?
telling you which way to
Well, looks like you and I are gonna
Aa, Vex dedi buymuş.
Before we begin, I want to make two things perfectly clear.
have to get very well acquainted.
Hı.
One, I'm the best infiltrator this rat hole of a guild's got.
En iyi casus.
So if you think you're here to replace me, you're dead wrong.
Casus değil, ben hırsız ve suikastçı.
And two, you follow my lead and do exactly as I say.
Hırsız ve suikastçı.
No questions, no excuses. Then we understand each other.
Abla vampir misin?
Good. Now, it's time to get your feet wet, and I don't want to waste a lot of time talking about anything but business.
Ben başkasıyla konuşacaktım, buna geldik. İş verdi bana.
I'm not going to sugarcoat it for you. We're in a bad way down here.
Ama bak dürüst bir abla bak bu arada. İşler kötü gidiyor dedi. Fakiriz diyor bak. Kabullendi.
Who knows? Old Delvin thinks it's some kind of curse. I think he's crazy. If you want my opinion, I'd say it's just plain old bad luck.
Lanet mi? Ya da beceriksiz hırsızlar var artık loncanızda, o yüzden. Yani üstüne alınma ama başkaları için.
You can get out there and start making a name for us again. Make them start fearing us like they did long ago.
Ya iyi abla hedeflerini belirlemiş.
And while you're at it, make a little bit of coin on the side. Not a bad deal, eh?
İyi para okey. Bir kilit açma yeteneğine bak, para harcarım.
All right, but if you get arrested, don't blame it on Me.
Bu da çok pahalı lan. Tüm param gidiyor şu an. Param yetmedi şu an. Şu an param bitti. Şu an paraya ihtiyacım var. Bir tane daha öğrenebiliyorum. Maksimum beş öğrenme hakkım var. Param bitti. Bu ne?
Been a while since I've seen one of those. What you've got there is a stone of Barenziah.
Barenziah taşı. Ha şu sarı kutunun, altın kutunun içindeki dönen pembe taş. Okey. Artık ben fakirim, bunlar zengin ya.
Not like that, it isn't. The stone was pried off of Barenziah's ceremonial crown by a thief in order to cover his tracks.
<laughs>
I think there were twenty-four in all.
Aa, abla hepsini almış paraların ya. yirmi dört ta- O taştan yirmi dört tane mi var?
Most people keep them as a curiosity. Some of the guild members have tried to locate them over the years, but they haven't been successful. Well, till now.
Ya sizin adamlar hiçbir tane bile bulamadı. Bende ise iki üç tane var.
Look, I only buy things I can turn around quickly for a profit, and no one wants these stones unless they have the whole set.
Bütün set. yirmi dördünü de toplarsak zengin oluyoruz sanırım.
Tell you what, if you find the rest of them, talk to me again. Otherwise, keep it. Maybe it'll bring you luck.
yirmi dördünü bulursam bu abla benden satın alacakmış. Ben de iki tane bak. Koca loncada hiçbir hırsız bir tane bile bulamamış. Ben iki tane bulmuşum loncaya girmeden önce. Siz malsınız. Bu, bu kadar basit bu arada. Yani bu bu yani. Bu yani. Neyse sen iş teklif ettin sanırım.
I handle the burglary, shill, sweep, and heist jobs.
Baya mallar yani.
Most of them involve breaking and entering.
Abla da iş var. Abla en azından dürüst hani kötü zamanlar geçiriyoruz falan.
If you don't like that kind of work, talk to Delvin. He runs the more up-close and personal jobs.
Her şeyi söylüyor. Ev soygunu, kumpas. Ev soygunu en kolayı bence.
Pretty simple.
Arakçılık dedi, cepten araklamaksa sıçabilirim.
Break into a house, grab a specific item, and get out before they realize what's going on. The catch is you can't kill anyone who lives there, or you forfeit the payment.
Yapar.
You ready for some good old-fashioned burglary?
Biri bile ölürse ücret G G. Ben varım eski tarz.
Here you go. Hope you don't muck it up.
Etmem sen. Ya. Dur ya ben, ben biriyle konuşacaktım. Bir şey Ne satıyorsun?
So, you're...
Ev mi?
Take a look.
Ev alabiliyor muyum? Burada niye ev alayım ya? Burası çok pis bir yer. Eve gerek yok. Yatağım var artık. Yani bence. Bu ne abi? Sadece yiyecek içecek mi gerçekten?
Splendid. There's a house available right now.
Kaç para olduğunu merak ettim. yedi bin beş yüz.
Very well. Just let me know when you have the necessary funds.
Aye.
Nakliyemiz ulaştı ve listenizde belirtilen eşyalar var. Bunları istiyorsanız karşılığı olan altını görmeliyim. Ulan hırsızlar içki satan adamın bile parası olmadığı için nakliyesini alamamış ya. Ateş tuzu, felç zehri, özel seri karafunda şarabı, gölge kovan şarabı, kuş kirazı reçeli. Abi adam bunu bile alamamış ya. Kaç para olabilir ki şurası ya, şu liste? Bu kadar mı fakirsiniz ya?
Steal anything worth talking about?
Orada içki içiyorsunuz. Beleş mi dağıtılıyor bu içki, anlamadım.
You want something from me?
Sen kimdin ya?
Make it quick.
Mm-hmm.
Neyse hiç uğraşmayacağım. Açım bu. Ben bunları niye çalayım abi? At butumu.
Back with good news, I trust?
Bu ne, yatak mı? Değil. Ya ben konuşacağım kişiyi niye bulamadım?
So you're the new recruit, huh? Well, looks like you and I are gonna have to get very well
Yemek yiyeyim sonra şu konuşacağım kişiyi bulayım. Sen yol tüneller değil. Tabi bakalım. Onu işaretle. Karanlık kardeşin tapınağına gideriz. Nerede olduğunu hatırlamıyorum. Vadi kentteki zenginliğiyle... Vadi kent mi? Biz Vadi kentteyiz değil mi? Evet. O zaman bu adam aşağıda değil yukarıda. Çünkü zengin bir insan. Bayağı zengin, popüler, küçük bir belki milyoner ya da milyarder o zaman. Şu ben gizli mezar kapısından artistik bir şekilde çıkışımı yaparım. E kapı üstüme kapan. Evet. Şimdi çalıntı malları hala satamıyorum. Ben buna üzüldüm bu arada. Umarım satabiliyorum. Ben satarım mantığıyla geldim çünkü. Sonuçta hırsız loncası çalıntı mal. Çalıntı malı kim alır? Hırsız. Çünkü nereye ben satacağını bilir. Öyle bir mantıkla gelmiştim. Neyse. Mezarın da kapanma sesi ne kadar yüksek. Ne oluyor lan?
I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only.
Tamam da niye bu kadar acele ettin? Askere vura vura geliyor.
Let's see here. There's a new museum opening up in Dawnstar.
Merhaba.
The owner is asking me to hand out invitations to travelers.
Yeni açılan müze.
Looks like that's it. Got to go.
Müze. Seher... Ya ben en son müzeye gittiğimde soyguna uğramıştım. Salak saçma bir şeydi. Yemek falan gösteriyordu bize sanırım. Neymiş? Seher Yıldızı. Seher Yıldızı. T. Müzenin adı neydi ki?
Gitti. Gitti, gitti, gitti. Ha, müze broşürü bu. Silius Vesius, efsanevi Şafak Müzesi'ni sunar. Bu mu Şafak? Septim Hanedanı'nın deviren tarikatın tarihi. Silius Vesius'un Sefer Yıldızı, Seher Yıldızı pardon ne seferi? Seher Yıldızı Akdiyar'daki kendi evinde. Adam kendi evini müzeye çevirmiş ya. Beni böyle herifler dolandırıyor. Param bitti zaten. Skyrim'in tüm vatandaşlarına açık ve ücretsiz. Ücretsiz dedi. Ücretsiz dedi, tamam. Ücretsiz müzeye giderim. Diye ben para verdim. Adam oturduğu koltuktan kalktı. Burada bu var, bu var, bu var dedi. Gitti koltuğa geri oturdu.
I've never seen Jarl this upset about anything.
Adam ya harbiden bak. Bu adam tarih sevgisine sahip.
The city really gets to her.
Bu adam tarihi öğretmek istiyor.
No doubt about it.
Beleş diyor.
The Thieves Guild is back, and they've got Riften in their grip.
Ben konuşacağım, adam nerede ya? Burada mı? Tamam dur. Zengin adam şey. Zengin adam nerede olduğu belli olmaz.
Disrespect the law and you disrespect me.
Ya, kanunla ne ilgisi var şu an?
Looking for work? I need someone to deliver a message to Sibbi Blackbriar.
İş aramıyorum.
New in town, eh? Here for the fishing, I guess.
İş aramıyorum.
Sorry, I'm afraid I can't help you much right now.
Yasta mısın?
Currently in mourning.
Ya yasınız masınız umurumda değil. Şu zengin beyefendi nerede? Ya da hanımefendi. Beyefendi diye tahayyül ettim ama lütfen zengin kişinin bir oda kiralayıp ha demişler. Oda kiralayıp uyuduğunu görseydim küfredebilirdim. Çok saçma olurdu.
So you're the one. Hmm. You don't look so impressive.
Abicim gözüm bile kapalı. Neye benzediğim bile belli değil, kuyruğum hariç. Neyimden etkilenebilirsin? Kaskı vuracağım birinin kafasına artık. <sighs> Uğramana üzülürüm. Niye üzüleyim ki? Bana ne? Ee, uğradısın uğradısın. Yalnız yaptığım işin gerçekten en iyisi.
Is that confidence I hear? Or is it arrogance?
Efendim ego, ego.
Strange how often they're confused.
İkisi de değil, ego.
You have to understand, it's been a long time since Brynjolf sent me anyone I can rely on.
Biz buna ego diyoruz.
Faith. I don't have faith in anyone.
Lonca'ya inanmıyorsan niye loncaya başvurdun?
All I care about is cause and effect.
Kardeşim kendi sorununu kendin çöz.
Did the job get done and was it done correctly?
Ha, yiyor mu? Yemiyor. Buradayız işte.
There's no gray area.
Nereden başlayayım? Bu kadar da eminim. Ha, başlayacağım nasıl?
Head to the Bannered Mare in Whiterun and look for Mallus Maccius. He'll fill you in on all the details.
Akçay mı? Ulan ben niye buradan Akçay'a gidiyorum yine ya? Burada ev soyamıyor muyum ben? Ben burada soysam aşağı kata insem geri. Biraz açsın diyor yukarıda da. <sighs> Size şunu sorayım.
Of course. Nothing gets done without my approval in this city. I have the Jarl's ear and the guards in my pocket.
Muhafızlar cebinde falan. Muhafız demin bak yasa masa diyordum bak Bavla'ya bir dikkat et.
Anyone makes trouble for me and I pay a visit to the Thieves Guild. Make me angry and I contact the Dark Brotherhood.
Ya muhafızlar senin kontrolünde, niye hırsızlar loncasına gidiyorsun?
You do well to remember that the next time you make such a stupid observation.
Bu ne saçma bir çelişki. Allah tamam sakin ol tamam. Tamam üzgünüm ben gidiyorum.
One more time, in case I wasn't clear. You butcher this job and you will be sorry.
Ölürsün diye okudum. Büyük ihtimal üzülürsün ölürsüne dönüyor zaten o yüzden. Peşime kelle avcısı takar diye korkuyorum. Hırsız loncasını takarsa bir şey olmaz.
Better this one than me.
Suikastçı ablayı takarsa sıkıntı. Evet. Bayağı beni buraya yolladı. Bayağı bayağı bir yollandım ben. Kıymet ibrik ne ya? Peki ben Akça'ya gitmek yerine Seher Yıldızı'ndaki bedava müzeye gidip bağış yapmıyor muyum cebimdeki yüz altına? Gidiyorum. Seher Yıldızı'na gidiyorum.
I don't have any business with you, so get out of my face.
Abla senle konuşmuyorum ki ben ya. Gitmiş orada salçalı seninle işim yok. Benim var mı? Yok. Yok. Bak ne kadar ortak yönümüz var. İkimizin de birbiriyle henüz işi yok. İleride bir gün belki görev verirsin bana ama şu anda yok. Bu arada param da bitti. Neyse ki at arabasına para verebiliyorum.
Need a ride? Where do you want to go?
iki yüz altın istersin. elli altın biraz pahalı demedim mi ya?
Climb and back and we'll be off.
Neyse.
Get up there.
Seher Yıldızı beleş müze turundan sonra cebimdeki son elli altını da Akça'ya gideceğim. Ağzıma yine sıçıldı benim ya. Akça, ha iyi, iyi, yüz, yüz seksen altınım kalmış benim. elli gitti, yüz otuz dokuz kaldı. Güzel. Oda tutamayacağım diye korkuyordum tam. Oda tutabileceğim. Uyu, uyu, uyumak önemli. Merhaba hocam. Şimdi e, danışacak kimse yok mu? Ben buraya daha önce gelmedim mi ya? Sanki ben buraya daha önce gelmiştim. Değil mi? Şurada bir yerde ceset varsa eğer ben buraya gelmişimdir. Burada bir yerde ceset yok. Bir şey mi çıktı lan burada? Peki. Sanırım ben buraya gelmemişim. Orada da ceset yok çünkü.
They say that vampires attack the Boiled Legion.
Ben böyle karlı bir yere geldim diye hatırlıyorum çünkü ama yanlışım var demek ki.
Divine sake, Skald. Who do you think we're threatening with our old war wounds?
Can't sleep well no matter how.
We're not soldiers anymore.
Your man Horik is wearing his old Legion armor. What should I make of that?
He's proud of his service, Skald. The Legion taught us loyalty, and we're loyal to Dawnstar.
I'm no one special. Just a miner who swings a pickaxe for his drinking money.
General Tullius, I'll have you both executed. My duty is to guard Rena Meredith.
Kim konuşuyor? Konuya dair hiçbir fikrim yok. Yani dinledim ama hiçbir şey anlamadım. Hocam bir müze arıyorduk biz. Bedava olduğuna dair söylentiler var. Bura mı? Değil. En ucundan başladım. Bura mı? Değil. İksirci bu. Bura mı? Değil. Geliriz efendim karlı dağlara.
Your ancestors wouldn't want this, Silas.
Aa bu bu herhalde bu.
Why should I hide from it? This is my family's legacy.
It's the past.
Aa, aile yadigarı.
Dead oaths on dead lips. Let it stay there.
The museum is opening, Medina.
Medine mi?
I'm here to lend my magic to the people of Dawnstar.
Ne garip bir laf lan bu.
And here comes my first visitor.
Evet, ilk ziyaretçin. Bedava olduğunu duydum.
The Museum of the Mythic Dawn is open, friend. And here you are. Good. Come in, browse the display and let's talk. I have a job you look perfect for.
Ya işim var diyor abi, ben müze gezmeye geldim, bana iş kilitleniyor şu an. Müze broşürümü aldı herif.
Let's talk inside.
Ya işte efendim ne zor günler geçirdik. Anlatamam.
Feel free to look around. Come talk to me when you're ready to discuss that job I mentioned.
Güzel, okey.
The tapestries hung here and outside where that burned paper is all that remains of the fabled Mysterium Xarxes, the blasphemous book written by Mehrunes Dagon himself.
Oo.
It's said that Mankar Camoran used the book to open a portal to a paradise where all his followers would live forever.
Şeytan çağırma gibi geliyor. Daedra çağırmaya da. Değil mi? Öyle öyle. Ha, orada nüfus çok iyi o yüzden.
The commentaries on the Mysterium Xarxes were written by the Mythic Dawn cult leader, Mankar Camoran.
Bu ne? Tefsir. Burada da kitabın çevirileri var. Burada bayağı bir yan din gibi bir şey herhalde bu.
He promised a paradise awaited his followers when they died, that they would be reborn by Mehrunes Dagon's side.
Ama şeytana tapıyorlar Daedra'ya da. Bu ne? Bu ne lan? Kın mı bu?
Ah, yes, that scabbard.
Kılıç, kılıç kını mı bu? Kılıç nerede?
Notice the insignia? An Oblivion Gate.
Oblivion kapısı.
A key symbol of Mehrunes Dagon, the patron Daedra of the Mythic Dawn.
Aha Daedra başlayalım. Aa işte bu da Daedra. Tamam biz de şeytana tapıyoruz. Ee bunun kılıcı nerede? Aa yatak var. Hocam kılıç nerede?
Did you have any questions about the museum? Or would you rather talk business?
Müzeyi niye açtın? Hiçbir şey yokmuş.
It's no secret that my family were once members of the Mythic Dawn. One of my forefathers was even chosen to assassinate Uriel Septim himself. We hid from our past for years, became tradesmen, people of coin and influence.
Uriel Septim dedi bizim yirmi dört tane bronziyah taşı toplamamız gereken herif.
But I realize that the Mythic Dawn's importance, our importance, to history cannot be denied.
Onu öldüren bunun babası mı? İşler karıştı bak. İşler çok karıştı.
I'll see everyone in Tamriel remember that for a moment, we held the fate of the world in our hands, for good or ill.
Evet, sinirlenme. Sakin. Kendi kendine gazlanıyor konuşurken bir de. Bu tarikat tam olarak nedir?
They were worshippers of Mehrunes Dagon, the Daedric Lord of Destruction and Change.
Şeytana tapıyorsunuz. Daedra şeytan. Evet, evet tapıyorsunuz, evet.
The Mythic Dawn killed Uriel Septim the Seventh and his heirs, triggering the events that led to the Oblivion Crisis when the Daedra invaded Tamriel.
Evet. Ama bunun kitabını görmüşüm, okumamışım. Çok sıkıcıydı. Siz mi öldürdünüz?
All that remains of the infamous cult, I've gathered in my museum.
Bunlar da kral katili lan bunlar. Suik, asıl suikastçı bunlar herhalde. Bakayım.
Ah, an excellent question. Mehrunes Dagon is the Daedric Lord of Change, Destruction, and Ambition.
Hacım, Daedra dediğin şey şeytan. Artık bunu kabullenebilir miyiz?
Dagon's Mythic Dawn cult killed the Septim Dynasty and opened the Oblivion Gates into Tamriel.
Küçük şeytancıklar. Bir sürü Daedra var. Küçük şeytanlar. on on beş şeytan var falan.
They called it the Oblivion Crisis.
İşte bizim dünyada da şu an genel olarak ekonomik krizi var. Tüm dünyada. Herhangi bir ülkede spesifik olarak yok. Tüm dünyada var. Amerika'da başlamak üzere. Neyse, sen vereceğin iş neydi?
A little history first. After the Oblivion Crisis, a number of groups cropped up dedicated to wiping out the remnants of the Mythic Dawn.
Grup sükunetti ne ya?
One of these groups found Mehrunes' Razor, the artifact of Dagon.
Sükunetti.
They split it into three fragments and pledged to keep them apart forever.
Ha sen hançeri çalmışlar. Sen hançeri mi? Üç parçaya bölmüşler.
That was almost a hundred and fifty years ago, and the pieces are still being kept by the descendants of that group, and they're right here, in Skyrim.
Bu üç parçada Skyrim'de. Üç parçayı istiyorsun zaten mantıken.
At least two of the owners, Gunzel and Drascua, are dangerous marauders, and the third owner, Jorgen, I only know he lives in Morthal.
İkisini biliyor.
Here are my notes about them.
Tehlikeli çaprazı birini bilmiyor. Yani isim biliyor sadece.
I'll gladly pay you for getting the pieces any way you can. No questions asked.
Ödeme yapacaksın. Parçaları da ben mi birleştireceğim? Parçalar bende mi? Tüm parçaları ben topladım mı? Lan ben ne ara gittim topladım bunları. Adamın müzesine gelmeden ben parçaları toplamışım birkaç bölüm önce. Bende parçalar.
Look at them. The legendary sharpness of a Daedric weapon.
sekiz yüz altınım oldu bir anda. Bak bir anda hiç.
Marvelous. And here's your payment for the shards.
Bir anda zengin olduk.
We just need the hilt and the pommel now.
T ben he, komple üçünü de aldım zannediyordum. Sadece keskin olması gereken kısmı almışım. Kabzayla topuzu yokmuş. O da almayı versin.
Hadi almayı versin.
Good luck finding the fragments.
Almasın o da. Kılıcı var işte. Koydun mu buraya? Koymamış. Koy, koy bir bakayım. Ne verdim bilmiyorum. Bir koysana bakayım. Gidiyorum ben. Görev seçeyim de. Nereden aldım bilmiyorum ya. Bayağı harbiden ele geçirmişim parçaları ya. Helal lan. Gidiyorum ben. Hadi görüş, gö- görüşürüz. Sevgili filozoflar, bu bölümünde ne yazık ki sonuna geliyoruz. Ama sonraki bölümlere ulaşmak için oradaki kartı tıklarsanız belki faydası olur. Görüşmek üzere.